Topu karşıladı. Şimdi bir kez daha Emirhan'da. Stanley top istedi. Emirhan sürdü. Emirhan verdi pasını Stanley. Sonrasında bir pas daha, bir şut kaleci. Hakan başarılı pozisyon sürüyor. Yerde kaldı orada. Bir isim, hemen bakıyorum. İlker ceza sahası içine girdi. İlker verdi pasını. Bir şut kaleci. Önce Tuğkan, sonra Hakan. Top oyun alanında ama Cenk Ahmet'e gitmedi. Top ardından Halil biraz açtı ayağından. Kadir kademeye girmiş olsa da Halil şimdi hücum sürüyor. Ara pası Stanley karşı karşıya ve gol! Stanley Okavuchi! Halil Yılmaz ara pasını müthiş gördü. Çok iyi koştu Stanley Okavuchi. Tek top. Cenk Ahmet bir kez daha, Mustafa ceza sahası içinde. Mustafa döndü, çizgiye doğru indi. Mustafa yerde, penaltı. Mustafa yerde kaldı. Hakemin kararı penaltı. Dakika 71. Karşıyaka penaltı kazandı. Penaltı pozisyonunu izliyoruz bir kez daha. Mustafa İshak topun başındaki isim. İshak, İshak, İshak kullandı topu ağlarda. Skora 1-1'lik denge geliyor. 72. dakika. İshak Kurt'un attığı gol. Muş'ta skor 1-1. Stanley Okavuchi. Stanley gole gidiyor. Stanley düşürüldü. Pozisyon devam etti. Top dışarıda. Doğrudan içeri bir kafa kaleci, ikinci pozisyon ve gol. Ama yardımcıya bakıyorum, offside bayrağı havada. Yakup'un attığı gol geçerli olmuyor. Ve son düdük geliyor. Karşılaşmanın skoru Muş Spor 1, Karşıyaka 1.